Biraz bekleyelim. Bir iki dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra canlı yayına direkt geçeceğim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bu arada arkadaşlar sonradan gelenler videoyu geriye sardırarak, başa alabilerek verdiğim tahmini oradan takip edebilir. Evet, İstanbul 9 koşulu bir program var. Program kolay gibi gözüküyor ama bence zor bir program. Öncelikle ben tuttuğum atları, tuttuğum safkanları, bankolarımı sizinle paylaşacağım. 9 koşulu program var dedik. 4 Eylül 2024 şu an canlı yayındayız. Canlı yayınımız şu an saatlerimiz 12.48'i gösteriyor. Birinci koşuyla birlikte başlayacağız. 4 yukarı Araplar 2000 metre sentetik şartlı 4 ilk yarışımız. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde start verilecek. Şimdi arkadaşlar bir gün neden zor olduğunu size açıklayacağım. Şimdi bazı atlara hiç AGF'de şans verilmemiş. Neden verilmemiş izleyip göreceğiz. Birinci koşuyla başlıyorum tahminlerime. Şimdi arkadaşlar bu birinci koşuda öncelikle şunu söyleyeceğim. 1 numara Hüraçan ve Kurtengin ikisi ekürü koşuyor. 3 numara A Turbo %52 AGF almış. Şimdi burada bu at 2000 metre sentetik kumda kazanması normal bir sonuç olur. Fakat burada Akula, Fırtınalar Diyarı bununla aynı dereceyi yapan bir baş boyun farkıyla Yani bir pres yerse hiç olmadık bir at işlerinden gelebilir. Onu öncelikle söyleyeyim. Ama buraya baktığınızda arkadaşlar 1, 3, 5, 6 kapalı kutu gibi gözüküyor. Fakat ben size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Akkula boş bir at değil. 2 numara Asi Taha boş bir at değil. Ben burayı kapama taraftarıyım. Ama ufak oynayanlar burada isteyenler A Turbo'yu tek atabilir Mehmet Kaya'yla. Ama pres yediği takdirde burada Kurt Engin dahi devreye girebilir. Onu söyleyeyim. Ben Fırtınalar Diyarı, Fezacan, Akkula bu 3 attan Hürüçan'la birlikte A Turbo'nun pres yiyeceğini düşünüyorum. Eğer önde boş bırakırlarsa kazanır zaten yarış. Ama Asi Taha, Kurt Engin bu koç atlar ne yapacak Foto Kızı çok merak ediyorum. Koçun çok büyük sürprizine imza atabilirler. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşuda ben şuna hayret ettim arkadaşlar. Satış 2 dişi koşusunda 1600 metre içinde burada 2 numaranın arkadaşlar Mehmet Kaya üst üste kazanacak mı? Kafamdaki soru işareti bu. Şimdi 2 numara burada ben banko olarak önereceğim. Şimdi yukarıya alıp burayı da alabilir. Ama bazı jokeyler var. Görmüşsünüzdür. Ahmet Çelik sürdürek atı getirmiyor. Aşağıda kazanıyor. O yüzden ben A Turbo'nun riskli olduğunu söylüyorum. İkinci koşuyu ben 2 numarayı direkt banko olarak önerdikten sonra direkt üçüncü koşuya geçiyorum. Üçüncü koşuda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi burada 1 numara Esen Batu %2 AGF almış. Benim başta önereceğim safkan. Şimdi ben bu atı başta önerdiğim zaman şimdi burada Kozmos'u yazdığım zaman arkadaşlar 2 numara gökyüzünde çok kaliteli bir at. Kocatay gök çok kaliteli bir at. Özkuruş Bey'in ne yapacağı belli değil. Şimdi buraya baktığı zaman yani birin yanına 2, 3, 4, 6 da çıkıyor. Azap kapının ne suçu var derim. Burayı bu şekil geçerim. Omurilik Felçliler Günü koşusu handikap 24 yukarı Araplarda Subike 59,5 kiloyla koşarken Egeta'ya hiç şans verilmemiş. Aralarında 3 kilo fark var. Bakın arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Subike'nin en ciddi rakibi burada 3 numara Egetay. 1 numara Lucia. Sonrasında 8 numara Bertalan. 9 numara Bilumu. Bunların ikisi aynı dereceyi yapmış. 50 kiloyla koşuyor. Bu koşuyu genelde 50 kiloluk atların şanslı olduğunu gösteriyor. Dikkat edin, bütün bültenler buraya çok at yazmış. Kimisi işte 2, 3, 4, 5, 9 ne bileyim işte yani 1, 2, 3. Yani burada çok at yazmışlar. Yani H diyenler bile var. Ama ben sıralamamı söylüyorum arkadaşlar size tekrardan. 3, 3, 5, 8, 9, 1, 2 ve 4 arkadaşlar. Benim buradaki tahminim. İkinci, altıncı ayağın ikinci ayağına geçtiğimizde 5. koşu 2 yaşlı Maiden'a geçtiğimizde. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim bu koşuyla ilgili. 1 numara Arlines. Ben bu atı zaten ekürlerinden tek vermiştim. Bugün %20 AGF almış. 3 numara Halis Karataş'ın Minniyat %32 AGF almış. Şöyle hesaplayalım. %52 etti. Geçen de söylemiştim. Dutlu bir tane ters at gelmişti. 5 numara %19, %20 etti mi size arkadaşlar? 50, 70, 90. 9 da bu ne demektir arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. %90'ı yattı demektir. Yani 1, 3, 5, 9'un dışına çıktığı zaman %90'ı yatmış demektir. Şimdi arkadaşlar ben bu koşuyla ilgili size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben sıralamamı söyleyeceğim. Sıralama sizindir. Ben dışına çıkacağını umut ediyorum. 9 numara Lola Sommer Özcan Yıldırım'la benim başta önereceğim bir safkan. Sonra 2 numara Damasco %5 AGF almış. 3 numara Frebender ve 1 numara Airlines. Yani ekürleri söyleyeceğim. Şimdi geldik 3. aya. Bakırköy Kaymakamlığı koşusu 1. altının son ayağında hiç kimsenin ummadığı 2 tane at vereceğim arkadaşlar. Şimdi herkes burada Silistre'yi tek atabilir. Bir şey diyemiyorum. Yani burada 4, 3, 2, 1 ve 6 dışına çıkmaz diye böyle bir şey yazmışlar. Bunların hiçbiri bende koşmuyor. Gelmediği takdirde %90'ı yatar. İstanbul altılısı başka bir yere gider. Aleykümselam. Arkadaşlar ben burada 5 numara Polpo'yu öncelikle önereceğim. Sonrasında 7 numara Lacuca Raça Müslüm Çelik'le ve Ayhan Kurşun'un ikisinin ben bir sürpriz bekliyorum. İkisinden etkili bir sürpriz koşu bekliyorum. 7. koşuya geldiğimizde Nevzat Zaimoğlu koşusuna geldiğimizde kısa vade 8400 metre içinde ben burada yine bir bomba bankodan bahsedeceğim. 2 numara Efe Mete Bey benim net bankomdur arkadaşlar. Sürpriz bir bankomdur. Bunu buradan belirtmek isterim. Sonrasında 8. koşuya geldiğimizde sıralamasız bir şekilde ben sıralamasız bir şekilde veriyorum arkadaşlar. 2 numara King Rüzgar, 4 numara Bahrain, 5 numara Winner Devil, 6 numara Sultan Spirit ve 8 numara Mint the Devil. Şimdi şöyle söyleyeyim son ayak için. 1 numara %67'ye çıkmış. Bakın 1 numara son yarışında ikincilikle geliyor. Bir önceki yarışı beşincilik. Aleykümselam. Arkadaşlar bu arada videoyu geriye aldırabilirsiniz. Çünkü son koşuya geldim. Hızlı bir şekilde söylüyorum. İsteyenler biri tek atabilir. Tek atmayanlar, buraya at yazanlar 4 numara benim kafa atım arkadaşlar. Star of the Day. Bakabilirsiniz yarışa. 1 numarayla aynı dereceyi yapan bir safkandan bahsediyorum. Sonrasında 1 numarayı yazıyorum. Sonrasında 6 numara Herade Rosa, 3 numara Night Wheelers, 7 numara Lady Fairy ve son olarak da 10 numara Vizenya diyorum. Sıralama sizindir. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Abone olursanız, destek verirseniz sevinirim. Sıralamam bu şekilde. Videoyu tekrar izlemek istiyorsanız arkadaşlar başa sardırarak tekrarlarını izleyebilirsiniz. Hepinize bol şanslar, yazdığınız ganyan olsun. Saygılar sunuyorum. Görüşürüz.